Kasımpaşa takımının kolay lokma olmadığını, Beşiktaş Kasımpaşa maçlarının her zaman zor geçtiğini hepimiz biliyorduk. Bununla birlikte maçın genelinde hani ne oynadığını bilen, ne yapmak istediğini bilen, planı oyuna yansıyan, skora da yansıyan bir takım görünümü verdi Kasımpaşa. Beşiktaş açısından yanlış giden neydi bu maçta?
Kasımpaşa ligin ikinci yarısının en iyi takımlarından biri. Yani 3 tane takım saysak Kasımpaşa bunların içinde ikinci yarıdaki gösterdiği performansla. Beşiktaş için diyeceğimiz hani kendi ayağına kurşun sıkarsın ya, resmen kendi ayağına sıktın. Bir üçlü sistemle oynuyorsun ve üçlü sistemde iki tane stoperin, üç tane stoperin de rakibe gol yapmak için birbirleriyle yarışıyorlar, yani asist yapmak için.
Evet.
İlk golü hatırla, Vida'nın önünden vuruyor. Arkadan Muleka geliyor. Vida'nın önüne geçiyor. Duran topta golü atıyor.
Ya
Bir pozisyonda bakıyorsun Montero kendi kendine koşarken düşüyor. Yani sen üçlü sistemle oynuyorsun ve üçlü sistemdeki bu oyuncularla oynamaya çalışıyorsun.
bu oyuncularla oynuyorsun.
Kasımpaşa karşısında yakalanan pozisyonuna düşün. Pozisyonumuz var mı? Ama Kasımpaşa'nın gelip kaçırdığı gene 2-3 tane daha pozisyon var.
Var, var.
Beşiktaş adına tek yani akılda kalan pozisyon Larin'in son dakika kafayla vurup kaleye atamadığı pozisyon. Benim aklımda başka kalan bir şey yok. Maça gelecek olursak ilk yarısı bir maçta bu kadar oyun durmaz. Yani oyunu oynarsın. Bir Spajic'in pozisyonu bile orada güme gitti. Nasıl güme gitti? Yani Spajic gerçekten sakatlandı ama onun diğer pozisyonlarında Kasımpaşalı futbolcular o kadar çok yerde kaldı ki seyirci bile buna isyan etti. Gerçek bir sakatlık oldu. Yani Allah korusun. Yani inşallah Spajic de önemli bir şey de ciddi gibi duruyor duruşunda.
Ciddi gibi gözüküyor. Buradan geçmiş olsun diyelim.
Zaten dikkat et, Pjanic hemen o işaretliği verdi.
Evet.
Hemen yüzünü tuttu. İnşallah çok ciddi bir şey yoktur. Bir o pozisyonda çok ciddi bir olay var. Buna rağmen hakem oyunu durdurmadı, devam ettirdi. O kadar oyunun durma süresini. Bir de futbolumuz neden gelişmiyor diyorsa diye kendi kendimize soruyorsak esasında bu olayları göz önüne almamız lazım. Tamam, ligde fazla iddiası kalmamış iki takım ama sonuçta bakıyorsunuz oyun adına verilen bir şey yok. Herkes bitse de gitsek diye bakıyor. Valerien Ismael açısından kötü bir tecrübe oldu. Çünkü üçlü sistemde oynarken bir anda da üçlü sistemi bıraktı, dörtlüye geçti. Yani ben ustayım, İslam.
Belli bir bölümden sonra.
Tabii tabii yani ikinci yarı oyuncu değişikliğinden sonra dörtlü sisteme geçti. Üçlü sistemde Beşiktaş açısından en kötü durum bence üçlü oynayacak oyuncuların bu metoda uymamaları, bu sisteme uymamaları. Yani bireysel bu sistemde bireysel bu kadar hata yaparsa bir takım bu sistemde oyun kazanamazsınız. Çok zor işiniz.
Şimdi tabii Valerien Ismael geldikten sonra dördüncü maçı oldu bu Beşiktaş'ın.
Evet.
Bir galibiyet, iki beraberlik, bir yenilgi. Şimdi biz genellikle ülke olarak, millet olarak yeni gelenlere hemen böyle baş tacı ediyoruz. Fakat sonra da o baş tacı ettiklerimizi biraz sıkıntı yaşandığı zaman, özellikle futbol kamuoyunda bu böyle, yerin dibine de sokuyoruz.
Ya bunu
Yani iyimiz de çok uçta, kötümüz de çok uçta. Tabii Valerien Ismael için özellikle bu üçlü tercihi üzerinden çok eleştiri gelmeye başladı bu 2-3 haftadır bakıyorum. Trabzon ve ondan sonraki maçı şimdi tam hatırlayamadım. O iki maçtan sonra ilk iki maçın ardından yavaş yavaş şey başladı, böyle bir mırın kırınlar. Bugün şimdi sosyal medyaya, forumlara falan göz attım. Biraz daha arttı bu. Açıkçası hala erken belki ama gelecek seneye ilişkin ne yapmak lazımı da düşünmek gerekiyor bence.
Devre arası da konuşmuştuk ya Ender'cim. Valerien Ismael ile ilgili biz yani başımızla ayaklarımız arasında kısa, o kadar yani kısa var ki ya başımızın üstüne alıyoruz. Başımızın üstüne aldığımızı da bunu Haldun abi demişti. Onun kulağına yani birkaç su kar suyu kaçar. Ya da ayağımızın altına eziyoruz hemen ondan sonra. Önder Hoca'ya da böyle yaptık. Önder Hoca da ilk geldi. Yerlere göklere sığdıramadık. Ondan sonra da yerin dibine soktuk. Şimdi aynı şekilde Valerien Ismael geldi. Beklemek lazım. Sistemini görmek lazım. Seneye hazırlanıyor. Süre vermek lazım. Valerien Ismael'in ilk maç hariç baktığımız zaman oyunsal formunda hala kendini geliştiriyor. Sistemini geliştirmek için oyunculara bakıyor. Bu sistemi hangi oyuncularla doğru oynayabilirim diye düşünüyor. Yanılmıyorsam maçtan önce kadroyla ilgili şöyle dedi. En iyisini bulmaya, en iyi takımı çıkarmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Ama gözle görülen bir şey var. Beşiktaş'ta yani değişen bir şey yok. Oyuncu istikrarı var. Değiştirdi oyuncu Teixeira'nın yerine bugün Güven'le başladı. Bir de Can zaten yoktu.
Can zaten sakat olduğu için.
Onun yerine de Pjanic dedi ki işte ben de formdayım daha fazla süre. Bir de Pjanic'le başladı. Bir önceki hafta mecburiyetten Necip'le başladı. Yani baktığın zaman bir 11'i var. Onun üstüne fazla bir şey oynamıyor. Bugün Beşiktaş adına ikinci yarı Emirhan oyuna girdi. Emirhan o ara oyunu hareketlendirdi. Yani Emirhan esasında süre verildiği zaman gerçekten Beşiktaş'ın geleceği olan bir oyuncu. Madem o süreyi ona vermeye başlayalım. Çünkü bundan iyi bir zaman da bulamazsın. Ligin bitmesine 4 hafta kaldı. Şu andaki hedefin 5. olup Avrupa kupalarına gitmek istiyorsan da Trabzon'un kupayı kazanması. Başka bir şansın yok Avrupa'ya gitmek için. Bir hedef de kalmadı artık. Eğer hedefin kalmadıysa seneye altyapıdan gelen çocuklarla artık kalan 4 maçta bunları görmek için oyuna bunlarla başlamaları lazım diye düşünüyorum Valerien Ismael'in. Hem transferde kalacak gidecekleri belirleyecek hem de bu genç oyuncuları kullanıp verim almaya çalışacak.
Rea Hocam, şimdi Vitor Pereira dönemini de hatırlıyorum.
Hemen bu şeyler başlamıştı.
Üçlü.
Ya üçlü işte nasıl olacak böyle falan. Şimdi tabii ki kendi planı doğrultusunda yapılmış transferlerle oynamıyor bu sistemi. Ama işte oyun içinde ben döndü gibi gördüm dörde son bölümde oyuncu değişiklikleriyle
4-4-2 oynadı. Kenan arkası biraz Emirhan öyle şekilde oynadı.
gibi oynadı.
N'Koudou ile Ghezzal.
Mesela Batshuayi'nin çıkışı, Vida'nın çıkışı, Batshuayi çıkarken kenardan yükselen protesto sesleri, oyuncu tercihleri, oyun tercihi, hamleleri nasıl değerlendirmek lazım? Bu Beşiktaş'ı derken daha çok Valerien Ismael'i, çünkü gelecek seneye ilişkin bazı çıkarımlar yapmamız gerekiyor artık.
Mesela Batshuayi'den başlayalım kısa kısa. Batshuayi evet yani kötü oynadı da niye oynadı? Yani oraya top getirildi. Batshuayi çok golümü kaçırdı. Ya Batshuayi'yi düzen bir kere sorgularsak, yani oyuncu üzerinden gitmezsek daha doğru tespit ederiz diye sorunu öyle düşünüyorum. Ya Batshuayi'yi çıkarmak kolay. Kötü oynuyor. Çıkardı, bir santrafor al. 4-4-2'ye de dön. İstediğine dön. Peki saha içindeki oyun anlayışı ne olacak? Tekrar bir ne yapıyorsun sen? Farklı bir işlemden, üçlü bir işlemden dörtlüye dönüyorsun. O zaman farklı bir oyun oynayacaksın. Yani yoksa ezbere sok, N'Koudou'yu sok, bir stoper çıkar. Evet, bir de santrafor değişikliği yap. Mühim olan bu değil. Esas saha içindeki doğru işlemi yapılması gerekir. Bu maçı Giresun maçından okumak gerekir. Giresunspor karşısında Beşiktaş bazı sinyal verdi. Ne gibi sinyal verdi? Giresun da aynı şekilde Beşiktaş'ın aynı dilinde konuştu. Saha içinde ciddi çatışmalar, ikili mücadele oldu ama Kasımpaşa gibi kaliteli bir takım olmadığından, hücum kombinasyonu çeşitliliği olmadığından Beşiktaş'ı yakaladığı pozisyonlarda gol atamadı. Kasımpaşa ligimiz ikinci devre en formda takımı. Bunu yakalayınca goller attı. Buna şaşırmamak gerekir. Tabii. Geçen haftadan bu maçı eksikleri görerek Valerien Ismael okuması gerekirdi. Bu bir. İkincisi üçlü, hatta burada bir Varkovizyon'da kadro geldiğinde konuşmuştum. Yani Beşiktaş takım bazı sıkıntıları var bu dizilişle ilgili. Bir, Beşiktaş takımı geriye düştüğü maçlarda oyunu çevirmekte bu felsefeyle, yani diziliş rakamlarla değil, bu felsefeyle zorlanır. Bir,
Ki biz hep onu merak ediyorduk. O şeklinde geriye düştüğünde ne yapacak?
geçen hafta burada hatta tabii evet, yani geriye düştüğünde niye ama bu geriye düştüğünde sıkıntı yaşar?
Sıkıntılı bölümlerde.
Çünkü Beşiktaş top ayağında hücum organizasyonu bu dizilişte doğru değil. Şimdi ciddi eksiklikler var, üretemiyor. Bu en önemli ikinci unsur. Üçüncüsü ne? Beşiktaş takımını özellikle bu böyle bir dizilişte, hatta örnek de verdim. Maestro örneği verdim. Göztepe'ye dedim ki Avusturya'da çalıştı. Valerien Ismael de orada hep herkes Red Bull Salzburg gibi pres, karşı presi yapan takımlar.
Evet.
Beşiktaş takımı bu pres ve karşı pres topu kaptırdığı yerde doğru organize yapamıyor bunu. Ciddi bir sıkıntıları var saha içinde. Bunu her takıma uygulayamadığında ciddi geçişler pozisyon verir.
Bu da 3. 4 en önemli, en son söyleyeceğim. Yani bunu Pereira'da gördük. Yani üçlü oynandığında bazı antrenörler çok ciddi anlamda daha düz mantıklı bakıyor. Valerien Ismael'de ne gibi? Üçlü oynayabilirsin Ender, dörtlü de oynayabilirsin ama öndeki diziliş mesela bugün 3-4-2-1 oynadığında Güven'e, mesela Güven'le başla de ki santrafor dipte oynasın. Güven'le Batshuayi arkası Ghezzal. 3-4-1-2 yap. Yani bunu nereden mesela ezbere değil, nereden bunu mesela iki tane santrafor oynatırım. Donk'la bir hatırlıyor musun? Güven'in pozisyonu vardı. Aldı çok çabuk döndü yere oyununda. Donk kaldı senle seyrederken. Araya bıraktım.
Araya pas verdi.
Dedi ki zamanlamasını iyi.
Biraz hızlı. Evet.
Eğer daha zamanlamasını Güven'in yapsaydı Beşiktaş gol atacaktı. Şimdi bunları da bu rakibin de özellikle merkezini doğru nasıl oynayacaksa bir şekilde analiz edip daha doğru oyuncu tercihleri yapması gerekir. Valerien Ismael de aynı Pereira gibi mesela 3-4-2-1. Ya yeri geldiğinde 1-2 oynarsın. Yeri geldiğinde evet 2-1 oynarsın. Yeri geldiğinde 3-4-3 oynarsın. Yani öndeki o üçlüyü doğru bir şekilde rakibe göre nasıl baskı yapacaksın, nasıl ön alanda özellikle merkezde oyunu kurulacaksın. Bunu daha derinlemesine düşünmesi gerekir. Şimdi Valerien Ismael de bunu çok böyle düşünen bir derinlik de yok. Nitekim de bu dört tane ana unsur en büyük sıkıntısı. Problem evet var ama bu problemleri giderecek yine sorunu çözecek, çare bulacak insan da Valerien Ismael teknik direktörü.